Şimdi sokaklarda birbirlerine sarılarak öpüşen çocuklarımızın bilhassa dikkatini çekmek istiyorum. Bunlarınki sevda, aşk falan değil. Bunlarınki tavuk horozların davranışlarına benziyor. Gördüğüm zaman üzülüyorum ve utanıyorum. Ben öyle bir devirden geçtim, geldim ve o devrin duygularını yazdım. İşte Şaşırdım Kaldım İşte isimli şiir, o yılların duygularıyla yazılan bir şiirdir. Şaşırdım kaldım işte. Sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla. Bazen sessiz sedasız ipekten kanatlarla. Ama sen hep bin yıllık bilenmiş inatlarla karşıma çıkıyorsun en serin imbatlarla. Adını yazıyorsun bulduğun fırsatlarla, yüreğimin başına noktalarla, hatlarla. Baş başa kalıyorum sonunda heyhatlarla. Sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla.